Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte haftalık ders programını göz atacağız. Şimdi bana çok soruyorsunuz, ders programı yapıyorum düzenli olarak biliyorsunuz. Çok faydasını görenler de var. Bunları sizinle paylaşıyorum hatta. Şimdi ders programını nasıl uygulayacaksınız onları anlatacağım size. Şimdi pazartesinden başlayalım. Okulda işlenilen konuların tekrarını yap ve 50 soru çöz. Şimdi bu 50 soru çöz dememin sebebi okulda işlenilen konular. Mesela diyelim ki pazartesi günü fen bilimleri var ve din kültürü var, İngilizce var, bir de matematik var. Şimdi bu konuları bir derste bir üniteyi bitirmiyorsunuz. Bundan dolayı geldiğiniz yere kadar her dersten değil, toplam 50 soru. O çok önemli bir faktör. Çünkü her dersten sanıyorlar, dinden 50, matematikten 50 çözmeye kalkışıyorlar. Bu yanlış ve çok ağır olur arkadaşlar. Kesinlikle bunu uygulamayın. Sadece işlediğiniz yere kadar, yani sadece tekrar amaçlı. İlk başta konuyu tekrar ediyorsunuz geldiğiniz yere kadar. Sonra test kitabına göz gezdirin. Bakalım bugün çözdüğümüz sorular, işlediğimiz konular şunlar şunlar. O sorulara işaret koyun. Sonra o soruları çözün. Yani bu. Toplam 50 soru bu demek istediğim. Matematikten en son bitirdiğiniz konudan 80 soru. Bunu böyle dememin sebebi konuların pekişmesini sağlamak. Tamamen bitirmiş olduğunuz en son konu neyse ondan 80 soru çözmeniz çok faydalı olacaktır. Hem konuları pekiştirirsiniz ama bu sadece soru çözümü değil. Yani ben bunu yazmıyorum diye konu tekrarını yapmıyorsanız üzülürüm. Tabii ki konu tekrarı yapacaksınız ilk başta. Ondan sonra 80 soru çözeceksiniz. Çok daha faydasını görürsünüz. Nasıl görürsünüz? Mesela diyelim ki 80 soru çözüyorsunuz. 75'i doğru, 5 yanlışı var. Bu çok iyidir. 70'i doğru, 10 yanlışı var. Ama konu tekrarı yapmamış. Aslında konu tekrarı yapsa 75'e 5 yapacak kapasitede. Onun için konu tekrarı mutlaka çok önemli. Yine aynı şekilde İnkılap tarihinden en son bitirdiğiniz konudan 60 soru çöz demişim. Yine aynı şekilde konu tekrarı, sonra 60 soru çözeceksiniz. İngilizceden en son bitirdiğiniz iki konudan 30 artı 30, 60 soru. Şimdi bir soru başına, bir konu başına 30 soru düşüyor. İngilizceden en son bitirdiğiniz iki konuyu göz gezdirip tekrar edip özellikle grammarları tekrar edin ve işte neyse onlara göre 60 soru çözün. Mutlaka kitap okumayı koymamın sebebi gerçekten çok önem arz ediyor. Çünkü paragrafları okurken biliyorsunuz ki LGS'de matematik sorusu bile, matematik sorusunda bile bir paragraf var. Paragrafları çözerken, bir soruyu anlarken kitap okumanız inanılmaz faydası oluyor.
Salı gününe bakalım. Okulda işlenilen konuların tekrar yine aynı şekilde ve en az 50 soru. Bunu açıklamıştım. Yukarıda tekrar açıklamama gerek yok. Türkçeden en son bitirdiğiniz konudan 80 soru. Yine aynı şekilde ilk başta konu tekrarı yapıyorsunuz mutlaka. Sonra 80 soru çözüyorsunuz. Fenden de yine aynı şekilde bir konu tekrarı ama bu konu tekrarı inanılmaz uzun sürmeyebilir. Yani herkesin anlamasına göre değişebilir. Hatırlıyorsanız eğer bir konu tekrarını göz gezdirmeniz yeterli olur. Ama hatırlamıyorsanız tabii ki ayrıntılara girin. İşte şu şöyleymiş, bu böyleymiş. Aa ben bunu unutmuşum. Tekrar edin yani mutlaka. Dinden en son bitirdiğiniz iki konudan 30 artı 30 60 soru çözün demişim. Din önemli. Ne kadar çoğu kişi önemsemese de gerçekten din çoğu sınavlarda zor oluyor. Onun için dine de aslında biraz ağırlık vermek gerekiyor çözmek için. Mutlaka haftada işte ben din çalışmayacağım, din neymiş diyenler oluyor. Mutlaka haftada onu da unutmadan soru sayılarını çözmeniz gerekiyor. Şimdi çarşambaya bakalım. Matematikten kareköklü ifadeler ve üslü sayılar. Genellikle benim koyduğum programlara bakıyorsanız arkadaşlar, çarşamba ve perşembe günleri tekrar amaçlıdır. Yani işlediğiniz konuları birinci dönem konusu da olabilir, bu ikinci dönem konusu da olabilir. Bunları tekrar amaçlıdır. Ve olabildiğince zaten bu konuları bildiğiniz için tekrar bir göz gezdirip konu tekrar yapıp ona göre gördüğünüz üzere soru sayılarını çok fazla koymadım. Yani bir 80 soru, en son işte ince işlediğiniz soru sayısı 80 soru demiştim. Burada 50 soru 50 soru koydum. Daha az soru sayısı koydum. Çünkü zaten bunları benim programlarımı uygulayanlar önceden pekiştirmiş. Şimdi sadece unutmamak adına tekrar ediyor. İnkılap tarihinden yurdumuzun işgaline tepkiler ve çağdaş Türkiye yolunda adımlar konusundan 60 ve 60 soru şeklinde demişim. Şimdi bu iki büyük konu. Bunlar da birinci dönem konusu. Fakat unutmamak adına tekrar amaçlıdır bunlar. Yine gördüğünüz üzere 60 soru 60 soru şeklinde koydum. Yine aynı şekilde en az, bu minimum seviye, en az 50 sayfa kitap okuma var. Gerçekten okuyanlar biliyorum, görüyorum, çok faydası oluyor. Paragrafları çözerken olsun, bir soruyu anlarken, sadece paragraf ya da Türkçe olarak düşünmeyin. Bir soruyu anlarken bile inanılmaz faydasını gördüklerini biliyorum. Onun için mutlaka ama mutlaka kitap okuyun. Tabii ki bu daha çok benim en son koyduğum, yani daha doğrusu ilk başta koyduğum postlarda bir kitap önerileri var. Onlar daha çok işinize yarar çünkü onların hepsi LGS ile ilgili kitaplar. Ama tabii kendi zevkinize göre kitaplarda okuyabilirsiniz. Tabii ki size bir şeyler katan kitaplar benim tercihimdir.
Ama ben fantastik serüvenlerden keyif alıyorum, saftirikten keyif alıyorum diyenleriniz varsa ya da korku evi şeklinde kitaplar var. Bunlardan keyif alıyorum diyenleriniz varsa da saygı duyarım. Önemli olan arkadaşlar okumak. Bu en az minimum 50 sayfa. O şekilde söyledim. Tabii ki daha fazla okuyabilirsiniz. Tabii ki ama uyku saatinizi geciktirmemek koşuluyla. Geldik Perşembe demiştim zaten, çarşamba ve perşembe programları günleri daha çok tekrar amaçlı olur demiştim. Gördüğünüz üzere yine ilk dönem konusu sözcükte anlam ve cümlede anlamdan 50 soru 50 soru, yine az bir soru sayısı çünkü sadece tekrar amaçlı. Unutmamak adına tekrar ediyoruz. Evet, şu önerim var. Yine konu tekrar yapacaksınız tabii ama bunları yaparken de bu sözcükte anlam ve cümlede anlamı yaparken de biraz deyimlere göz gezdirirseniz çok memnun olurum, çok sevinirim. Sizin çok büyük yararınız olur. Çünkü deyimleri o kadar değişik soruyorlar ki artık arkadaşlar. Hani çözemeyeceğiniz noktaya gelebiliyorsunuz bazen. Onun için küçük deyimler ve atasözleri sözlüğünüz varsa onlardan şöyle bir göz gezdirin. Aa bak bu şu demekmiş, bu bu demekmiş. Daha çok bilinmeyen deyimleri bulup ya da atasözlerini bulup sormaya bayılıyorlar arkadaşlar. Geldik fenden DNA, genetik kod, kalıtım, mutasyon, modifikasyon. Bakın burada 3 tane konu var. DNA, genetik kod 1, kalıtım 2, mutasyon ve modifikasyon 3. Bu 3 konudan 50 soru, 50 soru, 50 soru koymuşum. Siz de aynı şekilde çözerseniz dediğim gibi ilk başta konu tekrarı, sonra soru çözümü. Tamamen tekrar amaçlı, unutmamak adına. Ve koskocaman bir şey demişim. Dinden birinci dönem konularından 50 soru. 0 çok çirkin olmuş. Neyse. 50 soru demişim. Birinci dönemi tamamen bir tekrar amaçlı olup bunu da uygulamanız dinden sizin soru kaybetmenizi azaltıyor. Aslında şöyle diyenleriniz oluyor. Kat sayısı çok az, kaybetsek de bir şey olmaz falan. Ama gerçekten bir din sorusu o kadar çok kişinin önüne geçiriyor ki size. Çok önemli onun için. Kesinlikle ihmal etmeyin. Geldik Cuma gününe. Cuma günü Türkçeden zor paragraf sorusu. Zor paragraf sorusunu nereden bulacağız, nasıl yapacağız diyenleriniz oluyor. Zor paragraf sorusu benim önerdiğim kitaplar var ama tabii ki bunlar isteğe bağlı. Hiçbir şekilde objektif yorumum bu. Hani sponsorluk falan bir yere kadar benim bizzat incelediğim ve önerdiğim kitaplar bunlar size. Okyanus Master'ın paragraf kitabı çok çok iyi. Gerçekten çok memnunuz. Ben kardeşime uyguluyorum ve çok beğeniyoruz. Bu yüzden Okyanus Master'ın paragraf kitabını alabilirsiniz arkadaşlar. Güzel verim alırsınız gerçekten. Çünkü gerçekten zor dediğim o yani.
Ve 25 soru dedim. Neden 25 soru dedim? Eskiden, yani geçen hafta direkt ne yazmıştım? 50 soru çöz yazmıştım. Bir süre sonra düşündüm ki size bu çok ağır gelir. Yani zaten okula gidiyorsunuz, yorgun kafayla eve gelip paragraf sorusu 50 soru çöz çok çok ağır gelir. Onun için 2 güne bölme kararı aldım. 25'i bugün de 25'ini de hafta sonuna sakladım. Sadece 25 soru çözmeniz yeterli bugün için. İngilizceden geldiğimiz üniteye kadarki kelimeleri ezberle. Aslında çoğu insan sürekli test çözerek İngilizcenin olabileceğini sanıyor. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz İngilizce'de? Kelime. Çünkü bir kelimeyi bilmediğiniz takdirde o soruyu yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden kelimenizin iyi olması lazım. Bu yüzden kelime çalışmanız lazım. Kelimeyi nasıl çalışırsınız? Ben size atıyorum zaten ünite başlarında ya da ünitenin analizini yapıp kelimelerini çıkartıyorum, size atıyorum. Çok faydası oluyor gerçekten. Bunları ezberleyebilirsiniz ya da kendiniz çıkartabilirsiniz. Yani ben güvenmiyorum, hani bir sıkıntı olur, gözden kaybolmuştur hocam, ben çıkartmak istiyorum kelimeleri. Siz çıkartıp ezberleyebilirsiniz. Ama nasıl ezberleyeceksiniz? Hemen ufacık bir gösteriyorum. Hatta şu arkaya göstereyim. Mesela diyelim ki hangi kelime olsun? Mesela diyelim ki bir tane kelime söyleyelim hemen. Adventure olsun. Adventure olsun. Umarım görünüyordur. Çok büyük yazdım gerçekten. Adventure olsun. Bu adventure'ı ne yapacağız? Mesela nasıl ezberleyeceğim ben? Ben bu kelimeyi bilmiyorum. İlk başta adventure'ın ben macera olduğunu bir bileyim. Ha, bu macera, tamam. Ama bir süre sonra böyle ezberlediğinizde unutuyorsunuz. Onun için şu şekilde ezberlemek daha mantıklı. Şimdi böyle tek tek yazın. Mesela adventure konusu var. Adventure konusunun kelimelerini tek tek böyle yazın. Sonra yazdıktan sonra ilk başta İngilizcelerini yazın. Sonra bunları bir okuyun. Adventure, macera, şu, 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 şu diye okuyun. Ondan sonra böyle biraz 10 dakika, 15 dakika etrafta gezinin, kafanız dağılsın. Yani o kelimeleri unutun. Unutacak şeyler yapın ya da öyle söyleyeyim. Sonra gelin bu kelimeleri yazdınız ya. Ama karşılarına tabii ki macera diye belirtmediniz. Yani resmen sınav gibi. Adventure bu neydi? Macera. Karşına hemen macera yaz. Sonra bir süre sonra böyle bilemediğiniz birkaç kelime çıkacak. O birkaç kelimeyi de ne yapacaksınız? Onları da sona saklayın. Sonra yine bir şekilde bunlar şu demek, şu bu demek diye ezberleyin. Sonra yine bir tekrar bir dolaşın. O kelimeleri de o şekilde ezberleyin. Hepsi bittikten sonra change yapın. Yani tam tersine döndürün işi. Nasıl yapacaksınız?
Mesela macera yazın. Bunun İngilizcesini siz bilmeye çalışın bu sefer. Ama yazarak çalışın. Kelimeleri yazarak ezberlerseniz inanılmaz şekilde katkı sağlar ve bu şekilde kalıcı olur. Yani unutmazsınız. Çünkü nedir? Söz uçar, yazı kalır. Misali gerçekten kelimeleri yazarak ezberlemeniz çok önemli. Hani ben şunu tavsiye etmiyorum kesinlikle. Eskiden benim zamanımda hocalarım bana diyordu ki işte bir kelimeyi 5 kere yaz ancak böyle akılda kalıyor. Hayır. Bence çok ama çok yanlış. Bir kelimeyi 5 kere yazmak bana göre tembellik işi. Yanlışının çıktığı konulardan 50 artı 50 100 soru çöz demişim. Bunu dememin amacı ne? Şimdi çok yanlışım çıkıyor. Ben nasıl matematiği düzelteceğim? Ben nasıl inkılabı düzelteceğim diyen bir sürü öğrenci oluyor. Böyle mesajlar alıyorum. Nasıl düzelteceksiniz arkadaşlar? En çok yanlışınızın çıktığı birkaç konu vardır. Ama en çok. Tamam, diğerleri bir iki tane çıkması normal bakın. Bir iki tane çıkması hani o konuyu bilmediğiniz anlamına gelmiyor. Ama 5-6 tane, 4-5 tane ard arda aynı denemede, farklı denemede aynı konudan yanlış yapıyorsanız bilin ki burada bir sıkıntı var. Nasıl çözeceksiniz bu sıkıntıyı? Hemen matematik konusundan diyelim ki cebirsel ifadelerde yanlışın çıkıyor. Otur, cebirsel ifadeleri nasıl olsa baştan sona bir çalış. Sindir. Konu özetli videolar mı izlersin? Ne yaparsan hani nasıl takviye edersen et. Defterden mi çalışırsın? Kitaptan mı çalışırsın bilmiyorum. Bu şekilde takviye et. Ondan sonra cebirsel ifadelerin belli başlı sorular var. Bu sorular nasıl çözülüyor? Onunla ilgili bir video izle. Ondan sonra o videoyu da izledikten sonra artık 50 soruyu çözebilirsin. Yani sadece 50 soru çözmekle iş bitmiyor. Onu söylemek istiyorum. Yine aynı şekilde inkılap tarihinden de bu yöntemi uygulayabilirsin. Demişim zaten burada konu tekrarı mutlaka yap. Kesinlikle konu tekrarı bizim için olmazsa olmaz. Herkes konu tekrarından kaçıyor ama ben şiddetle konu tekrarını öneriyorum arkadaşlar. Cumartesine bakalım. Cumartesi Şanlıurfa Meb'in yayınladığı bir genel deneme var. Ben onun size linkini atacağım zaten, göreceksiniz. Onu saat 10'da çözün. Şöyle yorumlar geliyor. Hocam neden saat 10'da çözelim? Yani ben uyumak istiyorum. İşte saat 10'da çözmek istemiyorum. İşte 12 olsa olur mu? Ama neden 10? Yani benim bir hani ben size uyuzluk yapayım da illa 10'a mı, ondan dolayı mı 10'a aldım? Hayır, öyle bir şey yok. Neden öyle dedim ben? Çünkü LGS sınavı saat 10'da oluyor. 10'da 10'da olduğu için zihninizin dinç tutulması adına böyle bir şey yaptım. Yani mutlaka 10'da bir deneme çözsen senin çok büyük bir karın olur. Ne olsun yani? Burada kalmış 3 ay. 3 ay sonra istediğin kadar uyu. Sadece 3 ay dişini sık diyorum ben sana. Bunun linkini atacağım arkadaşlar. Oradan elde edebilirsiniz. Cevap anahtarını da elde edebilirsiniz. Fen ve Türkçeden en çok yanlışının çıktığı konulardan yine aynı şekilde 50 artı 50. Yine bu yöntemi uygulayın mutlaka. Yine bakın demiştim 50 tek bir güne vermektense 2 güne bölerim. 25 paragraf sorusu çöz demişim. Çözebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten paragraf çözdükçe gelişen bir şey. Kesinlikle çözmeyi ihmal etmeyin. Unutmanıza yol açıyor çünkü. Matematik bu yok. Bunu yanlış yazmışım arkadaşlar. Şu an fark ettim. Kitap oku en az 50 sayfa. Mutlaka olabildiğince boşluklara kitap okumayı koymaya çalıştım. Çünkü kitap okumadan olmuyor. Gerçekten olmuyor. Kitap okuyan normal bir insan, düzenli bir şekilde kitap okuyan bir insanın hızı inanılmaz derecede fark var. Yani hiç okumayan arasında fark var. Bunu siz de okuyarak görebilirsiniz arkadaşlar. Pazar günü saat 10'da yine bir deneme koydum. Dediğim gibi 3 ay sık, ondan sonra rahatsın. İstediğin kadar gez, toz, dolaş. Hiç kimse bir şey demeyecek sana. Onun için saat 10'da bir LGS denemesini tavsiye ediyorum. Şimdi bunlara geldik. Branş denemesi ne hocam? Branş denemesi yazıyorsunuz. Benim branş denemem yok falan filan. Şimdi branş denemeleri neden koyuyorum? Branş denemeleri çünkü ilk dönemden itibaren bütün konuların olduğu bir deneme oluyor ve tekrar amaçlı oluyor. Yani bunları aslında çözerken tekrar ediyorsunuz. Ama bunların biraz bu 4, 4, 3, 3 ne? Yani 4 soru mu çözeyim diyenler oluyor. Hayır değil. 4 branş denemesi, 3 branş denemesi, 2 branş denemesi çöz demek istiyorum. Zaten pazar günü denemeden sonra biraz mola verirsin, dinlenirsin, kafanı dağıtırsın. Ondan sonra oturursun, fenden 4, Türkçeden 4, İngilizceden 3, matematikten 4, dinden 2, inkılap tarihinden 3 branş denemesi çözersin. Ondan sonra istediğin kadar dinlen. Yani şunu söyleyeyim, program ya da mesela pazarı uyguladın, bitti, erken bitti, çok güzel, süpersin, harikasın. Şimdi ben boş kalmayayım, test çözeyim. Bu senin tercihin. İstediğin kadar test çözebilirsin. Bu senin tercihin ama dinlenebilirsin. Çünkü sen bugünün hakkını vermişsin. Sen bugünü bitirdiysen istediğin kadar dinlenme hakkına sahipsin. Ama bu dinlenme tabii ki de telefon, işte bilgisayar, televizyon bunlar değil. Tabii ki izleyeceksin, tabii ki oynayacaksın ama bunların hepsinin bir süresi olması lazım. Yani bir saat en fazla 1,5 saat bir sınırlama koyman lazım kendine. Çünkü bir süre sonra bağımlı oluyorsunuz arkadaşlar ve diyorsun ki ben artık test çözmeyeceğim, ben sadece telefon oynayacağım. Elinizden telefonu, bilgisayarı, tableti zor alıyorlar. Bu çok kötü bir şey. Sakın hiçbir şeyin ders dışında hiçbir şeyin bağımlısı olmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü haftalık ders programı incelememiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir, faydasını görürsünüz. Ben dediğim gibi linki aşağıya koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı şu an çok daha yeni biliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Güzel ve verimli bir hafta olması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.